Bizde de Mehmet Ali Bey'in dersi vardı. Anadolu'yu çok seviyorlar. Yani bilgisi, sınıfı toplama her yönden çok seviyorlar. Bir tek hafta sonu grubunda, mezun grubunda böyle bir şey oldu. Biz de bunu o hafta öğrenmedik. Zaten bir şey söylemediler geri bildirim olarak.
Hiç haberimiz olmadı. Ben duymamıştım.
Eski kursiyerler sonrasından söylediler. Yani sonradan söylediler. Alkollüydü derste işte yarım yamalak gidiyor geliyordu falan dediler.
Keşke bize hemen iletseydiniz. Bakın geri bildirimler bunun için önemli. Sonuçta siz bize 2 hafta sonra da iletseniz, TUS kampı zamanında biz hocalarla toplandığımız için ben onun önüne hiç çekinmezdim.
Bu şey hocam, ben daha geçen buraya gelmeden önceki şeyde toplantıda, tercih toplantısının olduğu gün öğrendim.
Pat diye koyardım. O zaman böyle bir durum olursa arkadaşların iletme konusunda hassas olmalarını. O kadar hafta ders yazdık. Mesela Ali Koşar'ın toplamda 12 hafta dersi var. 23 haftada 12 hafta dersi var. Daha fazla dersi yok. Dinlenmek istiyorum dedi. Peki hocam. Ama dedim şartım var, ilk ona gireceksin. Tamam dedi hoca, söz dedi. Onun için çabalıyor yani, çabası o verdiği sözden kaynaklanıyor. Çünkü dedim bu defa artık ücretleri düşeceğim dedim. Yani her şey eskisi gibi olmaya devam edemez. Hala anket sonuçları bu şekilde gelirse ücretleri düşmek zorundayım dedim. Gerçi akrabaları da var ama sen bizdensin. Şimdi oradan değilsin. Eskişehir'de istemiyorlar mıydı? İstiyorlar mıydı abi? Ali Koşar gelmesin demiyorlar mıydı? Defans yok muydu? Vardı yani. Ya onun için yazamadık. Eskişehir'de yazdık mı Ali Koşar? Yazmadık değil mi? Onun için yazamadık işte. Ya bir de bu dönem tabii nerede hangi hoca sorumluysa oraya